Ha?
Vallahi yok.
Benim şalterler atarsa ne yapacağım belli olmaz.
Çok çok. He.
Atsın oğlum, atsın lan şalterin.
Ha, Allah Allah. Allah
Şalterleri.
Atsın lan şalterin.
Atsın baba gel.
Allah Allah. Şalterim mi atacak senin kere de? Büyü abisi bak büyü büyü.
Oğlum.
Sen büyü. Sen de.
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Yo çok da doğru bir şey yapıyor amına koyayım.
Ha tamam çok iyi. Ha iki hakkımı aldı. Tamam.
Beyler şeyler atıldı mı? Kuyutlar.
Hı. Tamam.
Ne yapıyorsun amına siktiğim sana?
Yo çok da güzel yapıyor.
Gel gel sen de yapıyorsun gel.
Kovalıyor amına. Adam kovalıyor. Vallahi adam kovalıyor.
Şalter attı baba, yapacak bir şey yok.
Arayacağım Buraya gel.
Vardı sanki.
Sen var mıydın?
Yukarıda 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 kovalıyor bak.
Yok, benim silah da yok.
Yukarıda kovalıyor gel.
Yok yok onu silah.